Mübaşirler haklarını aramak için adliye önünde basın açıklaması yaptı. Yapılan basın açıklamasında Adalet Bakanlığı personeliyle bir bütündür mesajı verildi.
Adaletin merkezi adliye önünde mağdur olan adalet personeli için toplanmış bulunuyoruz.
Büro Memur Sen Kütahya Şube Başkanı Eyüp Akyü'nün yaptığı açıklamada, mübaşirlerin genel idare hizmetlerinin sınıfı kapsamında kabul edilmemesi, anayasal eşitlik, maddi ve manevi varlığın geliştirilmesi ve çalışma barışının korunması temel ilkelerine, liyakat ve kariyer ilkelerine aykırıdır. Diğer genel idare hizmetlerinin sınıfındaki unvanlardan bir farklılığı bulunmayan mübaşirler maalesef üvey evlat muamelesi görmektedir dedi.
Adalet Bakanlığı personeli bir bütündür. Personel çok çalışmakta ancak emeğinin karşılığı olan ücreti alamamaktadır ve çeşitli haksız, haksızlıklara maruz kalmaktadırlar. Büro Memur Sen olarak adalet dağıtan ancak adil uygulamalardan faydalanamayan bakanlık personelinin moral ve motivasyonunu artırılmasını ve çalışma başarısını tekrar sağlanmasını istiyoruz. Bunun için mübaşirler genel idari hizmetler sınıfına geçirilmelidir ve tüm adalet çalışanlarına insan onuruna, haysiyetine yakışır bir ücret verilmelidir. Adaletin ibresi bir kez de olsa çalışanlara dönmelidir. Adalet Bakanlığı'nın ve Yüksek Yargı Başkanlarının bu sesimize kulak vermesini bekliyoruz.